Galatasaray, genç oyuncusu Emin Bayram'ın Belçika Ligi ekiplerinden KVC Westerlo'ya transfer olduğunu açıkladı. Sarı Kırmızılı Kulüp, transferle ilgili Kamuyu Aydınlatma Platformu'na, KAP, yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: Profesyonel futbolcumuz Emin Bayram'ın transferi konusunda KVC Westerlo ile anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre KVC Westerlo, kulübümüze net 4 milyon euro tutarında transfer bedeli ödeyecektir. Ayrıca, futbolcunun ileride başka bir kulübe transferi halinde, KVC Westerlo elde edeceği transfer bedelinin %50'sini sonraki satıştan pay olarak kulübümüze ödeyecektir. Ek olarak, kulübümüzün futbolcuyu satın alma önceliği bulunmaktadır. Emin Bayram'ın yeni takımı Westerlo'da başarılı olmasını diliyoruz. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.